Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz. Bugün odamda video çekeceğiz. Sessiz bir yerde çekiyorum. Şimdi başlıyoruz. Bu sefer oyun Brawl Stars çünkü ne yapalım? Hilesini göstereceğiz. Oyun başlıyor. Ben maç sırasında konuşmuyorum.
This is so lame.
Bunu unutmayın. Ha bir de şunu unutmayın. Bir de bir video, yarın video çekecektim. Yarın aklıma bir video geldi. Orada da odamı tanıtacağım. Yani kaç yaşındayım bilmiyorum. yedi yaşındayım da. yedi yaşındayım. Bu Edgar'ı şeyini almak istiyorum. Yani buraya girip onun Brawl Stars C O'su almak istiyorum.
I could do this if I wanted to.
O yüzden maçlara hemen başlıyoruz. Arkadaşlar tek hesaplaşma benim kralımdır. Gir. Bir dakika. Öyle böyle yapmayacağım sanmayın. Şimdi Edgar'a bakacağız. Size tanıtıyorum.
So awesome.
Yani. Burayı siliyoruz, burayı siliyoruz baştan. Evet arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Burada iki şey de var bende. Sadece üç şey var. Şunu almak istiyorum da almıyorum. Çünkü düşmana canımız azken bir vuruyoruz, canımız geliyor. Yani öfke gününde son demek. Yani max beş bin altı yüz. Şimdi arkadaşlar bir iki maç kazandığımızda bize kutu geliyor. Ya hak Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Oyun başlıyor. Evet arkadaşlar oyun başladı. Şimdi size şarkı söyleyeceğim. Başladı Brawl Stars, mektup açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardı.
Can't believe I have to do this.
Bütün karakterler maxlandı.
I'm lagging.
Brawl Stars kralı burada. Yazalım arkadaşlar. Hoppa girem. Şunları alalım. El Primo değil Edgar lazım. Bot geliyor, bot geliyor. Uy. Ola uşağım, bot musun? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar taktiğimiz çalıda saklayın.
I low-key want to win this game.
Bak adam da gelecek. Bak geliyor. Selamünaleyküm.
Wow, hardcore.
Arkadaşlar. Ya hak diye bir zıplayış. Mortis var. Neyse ben
I low-key want to win this game.
No no no. Edgar varmış. Beyler var ya.
Şunu. Ulan yavşak. Çok iyi yedim.
Eh.
Zarlım zarlım zarlım. Açın çilek oğlum. Ben pusmakla.
Don't look at me.
Şurada.
Don't be salty.
Bana tut, bana tut. Kaç kaç. Korktum lan. Emz gelme gözünü seveyim. Sana öyle bir hasar verdin ki öldüm. Beni gördü şimdi. Buraya gel. Bekle sen bekle baba. Şimdi birazdan yerine geleceğim. Bekle bekle Emz. Önce Emz'i alacağım.
Great, now everyone hates me.
Sonra Mortis kolaydır. Tabii. Şu Emz'in bir üstüne atladım. Tavuk gel.
Leave me alone.
Ve şimdi de ben de şunla bir kapatın şunlarına bir dalacağım. Tamam oğlum tamam korkma. Gülüm sen ağzına sıçayım.
Big yikes. C E O, uh, back on the grind. Don't be salty. No way.
Senin yapacağın ta işim ben.
Uh, back on the grind.
Buna girmem oğlum. Ben birazcık delikanlı. Yani. Evet arkadaşlar. Maalesef benim eskiden kanalım yoktu. Ve bu kutu açılımımı yapamadım. Size çok özür dilerim. Ama şimdi onu seçiyoruz. Benim eski krallığım. Dynamike. Yani Edgar'ı on beş günde aldım.
T N T!
Şimdi Dynamike'ı nakavda oynuyorum. En sevdiğim nakavda. Her dadıyı oynuyorum. Çünkü proyum. Arkadaşlar birazcık neyse oyun başlasın. Ulan uşağım biz yandık la.
T N T!
Marşal gel bekle. Bekle yavrum bekle. Onların ağzına vuracağım. Sahte bir şey sahte. Odaklanıyor, odaklanıyor. Sen neredesin? Belli değil. Çok iyi oynamaya başladım. Zarlım zarlım zarlım. Oğlum çok iyi. Manyak var size. Gel lan buraya. Aa. Çok iyi. Frank Oğlum ne geliyor lan?
Time to brawl.
Bekle bekle. Bekle. Herkesin var. Bekle nani kafalı senin. Bak bak. Ulan bunun tadına bak. Leon, Leon arkada kaldı. Şimdi
Down the line.
arkadaşlar ben odaklanıp geliyorum. Şimdi başlıyorum. Git lan. Senli. Arkadaşlar yirmi dört saat boyunca Pam oynuyorum.
You got my tools ain't for fools.
Ama onu de diyeceğinizi biliyorum. Tabii ki de çifte oynuyoruz. Şaka şaka Edgar oynayacağım. Pardon.
Time to steal the show!
Bunu oynamamı istiyorsanız yani ben bunu oynayacağım abi.
Roll out the red carpet!
Hop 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 hop. Söylenmedi geç. Arkadaşlar hangi takımsınız yorum atın.
Ready to shine!
Şimdi onun ağzına vurdum. Bana bu geldi, arkadan da hareket geldi bize. Aa bu bul geliyor. Neyse arkadaşlar şey demiyorum. Ben sessiz alıyorum kendime arkadaşlar. Alın. Geliyor.
Don't you know who I am?
Abi. Oğlum gelme lan. Bir ova Dynamite dedik. Hemen de oğlum öleceğim.
You need me!
Bize gelen tekme atıyor. Ne yapar artık oyuncular var. Böyle. Sen de oğlum mal mısın? Ne oraya gidiyorsun?
Hola,
Geri yüklü kafana vurdum. Doğup ne oldu doğup? Roba Dynamite. Roba Dynamite. Gel içme lazım. Oğlum kafana. Neyse des. Des oğlum Byron geliyor. O, Tom bana vuruyordu. Ben ona vurdum. Zar İsrail misin oğlum? Gel lan buraya, seni almak istiyorum. Gel lan buraya İsrail. İsrail'e tanasını.
Allah'ım oğlum. Hoppa.
Oh, so I'm a joke to you?
Oğlum dikkat et, Byron geldi senin arkana. Oğlum üzgünüm.
Time to steal this.
Tane kafalı sana. Geliyor, dikkat et, geliyor. Şimdi selamun aleyküm.
Ready to shine!
Ne oldu, babanı da çağırsaydın?
So I'm a joke to you?
Don kafa mı? Oğlum. Oyun karıştı oğlum. Bekle bekle, su geliyor. Sen az değilsin oğlum, az değilsin. Bekle. Bekle geliyor. Bekle geliyor.
Look at my eyes, Chico.
Ağzına.
They never lie.
Ben şimdi öldüremeyiz.
Ready for my close-up?
Kim öldüremeyiz şimdi sana? Evet, demez ki.
Super rare.
Arkadaşlar niye süper ender var? Ya neyse, şimdi görevlere bakıyoruz. Yani. Byron. Arkadaşlar ben bir yere gidiyorum, hadi baş. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şimdi bir tane daha video atacağım. Orada da odamı çekeceğim. O zaman videomu beğendiyseniz odamın videosu geliyor. Ve görüşmek üzere. Bay bay.